Sık yıkamanın ya da temizlenmenin unutuluyor olması, yaz ayları gibi özellikle terlemenin çok fazla olduğu dönemlerde kıl dönmelerinin daha sık meydana geldiği fark edilmiş. Kıl dönmeleri maalesef tekrar edebilen hastalıklar grubunda. Bir ilaçlı ya da işte kaynatılmış, içirilmiş bir bitkiyle bir bağlantısı bulunmamakta. Merhaba, ben Profesör Doktor Şafak Karaçay. Bugün sizlerle çocuk cerrahisinin ilgi alanları arasına giren çocuklarda kıl dönmesinden, tedavisinden ve nasıl saptayabileceğimizden bahsedeceğim. Çocuk cerrahisi 0 ile 18 yaş grubu arasındaki çocukların, hatta bebeklerin, hatta anne karnındaki fetusların dahi operasyonlarıyla ilgilenen, çocuklardaki genel cerrahi, göğüs cerrahisi, plastik cerrahi, hatta kadın doğum dallarının çocuklardaki uyarlanmış hali. Ülkemizde aslında yaygın olarak birçok çocuğun ameliyat edilmesinden ve tedavi edilmesinden sorumlu olan bir branş. Burada aileler genellikle cerrahi problemler açısından kendilerince başvursalar dahi bazen başka hastalıklar ve başka tanılarla gittikleri hekimler tarafından çocuk cerrahlarına yönlendirilebiliyorlar. Kıl dönmesi çocuklarda aslında erişkinlerde daha sık kulaklarımıza gelen bir bulgu, hatta bir hastalık. Çocuklarda görülmesi ise son yıllarda artış sebebi nedeniyle önümüze getirilmekte. Burada oluşum mekanizması aslında erişkinlerde gördüğümüz genel cerrahların görmüş olduğu sebeplerden çok da farklı değil. Sakral bölge dediğimiz çocukların oturduğu popo kısmında var olan tüylerin içeri doğru batması ve büyümesi sebebiyle kaynaklanıyor. Tabii bunlarda normalde popülasyon içerisinde erişkinlerde uzun mesafe yolculukları ya da işte tır şoförlüğü gibi buna müsait olan gruplarda daha sık görülmesiyle beraber çocuklarda bunun insidansının, sıklığının giderek artmasının sebebi çocukların uzun saatler boyunca konsantre bir şekilde ders çalışmaları, oturdukları yerlerden çok fazla kalkmamaları, gaming dediğimiz bilgisayar oyunlarına takılıp kalmaları sebebiyle görülebilmekte maalesef. Genellikle kıl dönmesiyle ilgili şüphe tanıyı koymamızı sağlıyor. Ailelere bu aşamada aslında burada çok büyük bir rol düşüyor. Genellikle gözden kaçıyor. Neden gözden kaçıyor? Tek bir tüyün girdiği delik tabii ki aile tarafından fark edilemiyor ve ancak bir apse haline geldiğinde, çocukta ağrı gibi bir problem ortaya çıktığında çocuk bunu ifade ediyor ve ailenin de aslında o zaman bundan haberi olmuş oluyor.
Bu şekilde baktığımızda aslında bu bulgular ortaya çıktığında olayın başlangıcı üzerinden birkaç ay kadar geçmiş olabiliyor. Bu da hastalığın seyrini değiştiren faktörlerin arasında. Erişkinliğe yaklaştıkça puberte döneminde, yani buluğ çağı döneminde kıl dönmesinin arttığını görüyoruz. Daha küçük yaş gruplarında çok da artık sık görmüyoruz diyebiliriz. Yani yavaş yavaş delikanlılık, genç bayanlık dönemine yaklaştıkça kıl dönmesinin görülme hızı, insidansı da giderek artmakta. Teşhisi için aileleri ya da çocukları yoran yöntemler bulunmamakta. Aslında bu sadece tek bir basit bir muayene ile tanısını konulabilecek bir hastalık, tıpkı erişkinlerde olduğu gibi. Daha ileriki tetkiklere ancak çocuk uyuduğunda başvurulabilir. Metilen mavisiyle boyama gibi yöntemler. Bunun oluşum riskini, hızlarını arttıran faktörlerden bir tanesi demin de söylemiş olduğumuz gibi çok uzun süreler oturma tabii ki. Ancak çalışmalar göstermiş ki bünyesel olarak tabii ki kılların fazla olması, hijyenin o bölgede biraz daha zor sağlanabiliyor olması, sık yıkamanın ya da temizlenmenin unutuluyor olması, yaz ayları gibi özellikle terlemenin çok fazla olduğu dönemlerde kıl dönmelerinin daha sık meydana geldiği fark edilmiş. Peki tedavisinden bahsetmek gerekirse nasıl anlatılabilir? Şimdi öncelikle bunun saptanması gerekiyor tabii ki. Teşhisi koydunuz. Tedavisi maalesef bekleyerek kremler ya da ilaçlar kullanarak yapılan bir tedavi değil. Burada kıl dönmesi saptandıktan sonra erken evrelerde çok basit bir şekilde içerideki eğer olduysa apsenin boşaltılması, varsa içeri batan tüylerin çıkartılması, oluşmuş olan epitel dokusunun, yumuşak dokunun ortadan kaldırılması gibi yöntemler genellikle çocuklarda güzel sonuçlar veriyor erken evreler için. Erken evrelerde bunun yakalanmasının güzelliklerinden, avantajlarından bir tanesi tabii ki bu. İyileşmeye de çok iyi yanıt veriyor. Ancak bu süreç biraz daha uzayacak olursa bu sefer yine yapılacak olan işlem bu bahsettiğimiz gibi içeriğin temizlenmesi, bunu ortaya çıkaran tüylerin ortadan kaldırılmasıyla birlikte lazer uygulamaları gibi kanal ağızlarının, çünkü birden çok tüylerin battığı yerler olabilir, kanal ağızlarının daraltılması bunun hem iyileşmesi hem tekrarı açısından faydalar göstermiş durumda. Ancak burada seçici davranmak gerekiyor. Tüm kıl dönmesi vakalarında bu tarz gelişmiş inovatif tedaviler çok fazla tercih edilmiyor. Sebebi de tekrarlama riskinin fazla olması. Yani burada bir cerrahın bir sorumluluğu var. Orada bir saptama yapması gerekiyor. Hastalığın ne kadar ilerlediği ve içerideki apsenin mevcudiyeti ne kadar tahribat yaptığı hangi tedavi yönteminizi seçeceğinizle alakalı. Burada bir seçim yapmak gerekiyor. Her tedavi maalesef her türlü kıl dönmesi vakasında kullanılamıyor.
Burada başlangıçtaki o ilk safhalardaki yöntemler tabii ki biraz daha basit ama iş daha da arttıysa, daha da şiddetlendi, İçerideki oluşmuş olan oyuk, popoda aslında dışarıdan görülemeyen altta iceberg gibi bir buzdağı gibi oluşmuş olan oyuk daha da arttıysa, hastalık ilerlediyse ne yapmak gerekiyor? Öncelikli olarak bu yangının, var olan enfeksiyonun biraz bastırılması, biraz giderilmesi. Bunun ardından da yine anestezi altında çocuk uyumuş ve hissetmiyor ve hatırlamıyorken tabii ki buradaki lezyonun o bölgenin tamamıyla boyanıp çıkartılması gibi yöntemler uygulanabilir. Ameliyat demişken ameliyat olarak nelerden bahsetmemiz gerekiyor? Neler yapılıyor çocuğa? İlerlemiş vakalar demiştik tabii ki ameliyat seçim sebebi olarak. İlk başta doku kaybının fazla olmadığı vakalarda olduğu gibi hasarlı bölgenin, enfekte olan bölgenin tamamıyla çıkartılması, eğer kalan ameliyat sırasında açıkta olan bölgeler uçuca getirilip kapatılabiliyor ve onarılabiliyorsa o zaman bu bölgelerin primer olarak dikişlerle onarılması gibi tedaviler söz konusu. Ancak bazı vakalarda bu iş o kadar ilerlemiş oluyor ve o kadar yer kaplamış oluyor ki çıkarttığınız hastalığa ait defekt, açıklık o kadar büyük ki lezyonun hemen yanındaki sağlıklı olan bölgelerden bir yama çevirmeniz gerekebiliyor. Bir flap çevirme diyoruz biz buna. Farklı yöntemleri var bunun ama sağlıklı dokunun hastalıklı olan sonradan temizlenmiş açık doku üzerine getirilmesi gibi ameliyatlar da var. Çocuk bundan sonra tabii ki derlenme aşamasına, iyileşme aşamasına geçiyor ama bizim de ameliyatı olan çocuğun da üzerine düşen bazı sorumluluklar var bu aşamada. Bunlar çok sıkıntı veren şeyler değil ama iyileşmeye çok çok büyük faktörleri olan maddeler. Neler yapmak gerekiyor? Birincisi ameliyat bölgesinin üzerine bir basınç oluşturmayacak şekilde dinlenmesi, istirahat etmesi gerekiyor çocuğun. Yani sırt üstü uzanmak bir süre için yasak. Yüzüstü dinlenme ya da yemekler esnasında yan dönerek beslenme istirahat halindeyken bizim önerdiğimiz şeyler. Bir diğeri ameliyat sonrası tabii ki temiz bir bakım, pansumanlar. Bu da aslında çok uzun süreler almıyor. Genellikle 5 gün maksimum bir hafta kadar yapılan pansumanlarla iyileşmenin sağlandığını görebiliyoruz. Onun için çok sıkıntılı, sıkıcı bir durum değil. İlaçların düzgün kullanılması. Bir hafta sonra artık duşlar başlıyor. Bölgenin temiz ve kuru tutulması tıpkı ameliyattan önce tavsiye ettiğimiz gibi. Var olan eğer bir flap çevirdiyseniz flap'in iyileşmesi, yok primer onardıysanız, dikişlerle onardıysanız bu lezyonun iyileşmesi açısından hızlanmaya yol açıyor. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Çok fazla aktivite önermiyorum. Özellikle ilk hafta içerisinde, ameliyattan sonraki ilk hafta içerisinde çok fazla aktivite olmamasını salık veriyorum genellikle.
Burada göz önünde aslında bulundurulması gereken şey kıl dönmelerinin tedavisinden çok biraz da önlem olması. Neden önlem diyoruz buna? Tabii ki kıl dönmesinin mevcudiyeti fark edilemez ya da çocukta kıl dönmesi olacak diye endişe edilemez. Ama örneğin bir aile öyküsünün olması, yakın akrabalarda kıl dönmesinden dolayı mükerrer ameliyatların olması, çocuğun çok fazla oturarak zaman geçirmesi insanların akıllarında bir soru işareti oluşturması gerekiyor. Bir de çocuğun mümkünse ilk şikayetleri başladığı andan itibaren bu bir kaşıntı olabilir. Oradan hafif bir sızıntı, bir akma olabilir, bir enfeksiyon varlığı olabilir. Mutlaka ve mutlaka bir muayene gerektirmekte. Kıl dönmesinin teşhisi, tedavisi için konuştuk. Genel kitabi bilgiler verdik. Ben de kliniğimden bilgiler vermeye çalıştım. Şimdi bu aşamadan sonra gelecek olan soruları yanıtlayacağız. İlk sorumuz tabii ki tekrarlar üzerine. Operasyon yapıyoruz, tedaviler yapıyoruz, bir takım girişimler yapıyoruz ama tekrar eder mi? Tabii ki tekrar eden bir hastalık kıl dönmesi. Ne kadar teknik olarak iyi bir teknikle bu işi yapsanız, ne kadar rahat bir şekilde çıkarsanız ve güzel bir şekilde iyileşse dahi kıl dönmeleri maalesef tekrar edebilen hastalıklar grubunda. Burada dikkat edilmesi gereken şeyler var. İyileşme döneminde özellikle yapılması gereken şeyler var. Bir yandan da buna sebep olan kıl dönmesi yaratan sebepleri ortadan kaldırmak, asıl koruyucu faktörlerin ortaya girmesi. Bunlar olduğu zaman ve mümkünse o bölge hijyenik olarak tutulduğunda, kılların miktarı azaltıldığında, oturma süreleri azaltıldığında buradaki insidans da giderek düşüyor. Ama kanıtlanmış ki maalesef kız çocuklarda ve kilosu yüksek olan çocuklarda bunların tekrar etme riski daha yüksek. Şimdi tabii bu da özellikle ameliyat sonrasında aileler tarafından cerrahlara çok sıklıkla iletilen bir soru. Beslenmenin kıl dönmesi üzerine etkileri. Açıkçası kıl dönmesinin ve beslenmenin birebir bir bağlantısı bulunmamakla birlikte ameliyat sonrası, tedavi sonrası beslenmeye dikkat etmek gerekiyor. Çocuk özellikle yüzüstü yatarken mümkünse ishal veya kabız olabileceği bir beslenme çeşidinden kaçınması gerekiyor. Bu soru da çok sık geliyor. Kıl dönmesi ameliyatlarından sonra iyileşme süreçleri. Biraz da bu başta bahsettiğimiz gibi lezyonun yani hastalığın bize geliş evresiyle alakalı. Eğer çok ilerlemediyse, çok başlangıç aşamasındaysa bu iş çok hızlı iyileşiyor. Bazen bir günde, bazen 3 günde toparladığı oluyor. Ama flap çevirdiğimiz ciddi bir defekt oluşmuş olan vakalarda bu süreç bir haftaya, bazen 10 güne kadar uzayabiliyor.
Kıl dönmesiyle sporun bir bağlantısı var mı? Uzun süreler oturmayı ve oturarak yapmayı gerektiren sporlar tabii ki kıl dönmesi ameliyatları sonrasında lezyonların iyileşmesi, yaptığımız kesilerin iyileşmesi açısından çok iyi bir faktör değil. Onun için en azından bir hafta 10 gün, bazen 3 haftaya kadar tam yara iyileşmesi görene kadar aktif olan sporlardan biraz uzak durmamız gerekebiliyor ama lezyonlar iyileştiğinde, yaralarımız, kesilerimiz iyileştiği zaman spordan geri durmak için bir sebep yok. Şimdi belki de en faydalı soru bu diyebilirim. Maalesef kıl dönmesinin dediğim gibi bir ilaçlı ya da işte kaynatılmış, içirilmiş bir bitkiyle bir bağlantısı bulunmamakta. Burada var olan şey içeride bir kıl demetinin bulunması. Bir takım insanlar bu batmayı sorumlu tutar. Bir takım araştırmacılar aslında bunun ta doğumdan beri var olduğu, doğumdan geçtiği gibi tezlere sahiptir. Her ikisi de düşünüldüğü zaman aslında o bölgeye içerideki epitel dokusu, epitel dokusu dediğimiz zaman da bu yanağımızın içerisindeki yumuşak doku, parlak doku gibi bir dokudan bahsediyoruz. Derinin içerisinde öyle bir mağara oluştuğunu ve mağaranın örtüsünde böyle parlak bir doku olduğunu düşünün. Bu dışarıdan uygulanacak şeylerle iyileşmesi pek mümkün değil. Bunun için mümkünse bunu hiç ihmal etmeden, bu lezyonun daha da artmasını, genişlemesini beklemeden mutlaka muayeneye getirmek gerekiyor. Bugün sizlerle çocuklarda ve aslında gençlerde yavaş yavaş insidansı yani hızı, görülebilirliği artan kıl dönmesinden bahsettik. Genelde erişkin hastalığı diye düşünüyorduk. Tanısının konması, şüphe etmek, muayene edilmesi, muayene sonrasında tedavi modaliteleri neler yapılması gerekiyor, cerrahi işlemler, hangi cerrahi işlemlerin seçilmesi gerekiyor ve hepsinden daha önemlisi nasıl bir iyileşme süreci bizleri bekliyor, neler yapmamız gerekiyor, nelere dikkat etmemiz gerekiyor gibi konuları konuştuk. Önemli olan şey burada aslında ihmal etmemek ve bunu saptadığımız ya da bundan şüphelendiğimiz zaman bir tanı için hekimimize başvurmak. Herkese sağlıklı günler diliyorum.